Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine otlarımı hatırlayacağız.
Bugün
Standoff'a ikinci bölümüyle hemen tam gaz devam ediyoruz. Az önce birinci video çektik. Hemen başlıyoruz. Tam gaz.
bir burada.
Arkadaşlar belki eski oyunları oynuyor serisini de yapabilirim. Yani böyle oynarız işte. İşte böyle oynarız. Oğlum nasıl aldın lan beni?
Koş koş koş.
Hayır hayır. Tutarım ben seni oradan. Oh, tuttum tuttum. Tuttum.
Aga be.
Tuttum.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Son anda. Tuttum tuttum. Bayrağı geri.
Bak.
Drop pet dedi de.
Direkt.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Bayrağı gidiyor.
Gelirsin gelirsin kesin.
Ah, vurdum bir tane.
Lan.
Ah, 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 aldım aldım.
Hayır.
Kaç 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 kaç.
Hayır lan. Çabuk çabuk çabuk.
Ah, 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 ah. Kaçıyorum. Lan bu herif kim? Kaç kaç kaç. Hop hop zikzak vurdum.
Hadi be. Lan dur.
Oğlum ölüyordum.
Lan niye olmadı? Sıkmadı. Allah'ım sıkmadı ya.
Oğlum yine delirme ha eskiden gibi. <laughs> Ben şuraya çıkarım. Burada ne keskin nişancılık yapılıyordu lan. Eskiden. Arkandaydım ha. <laughs> Oğlum mermim yok. Mermim yok. Mermim yok. Yine aynı M P beş. Lan nereye geliyorsun? Bak bak geliyor geliyor.
Oha oradan nasıl sıktı?
Oğlum sprey atıyorum. Şöyle eğiliyorum, bu rastgele sıkıyorum sprey. Ah, ah, ah. Juicy mi? Sanki şey. Search sanki. Juicy. Bile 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 bile.
Lan dur.
Aa ölmedi. Ay yine keskin nişancı yerine mi çıktım?
Dur dur chat. Dur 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 chat.
Tamam. Oğlum dur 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 chat. Juicy.
Josie. Dur lan chat.
Ya oğlum chat'e ya. Chat'e takmış bu. Oha nereden sıkıyorsun? Öleceğim yirmi can.
Dur chat.
Ah chat bak bayrağı gidiyor chat diyor hala. Juicy.
Aha, popoma vurdu.
Hadi koş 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 koş.
Hayır, hayır, hayır. Lan şeye girdim. Hayır. Hayır. Aha, lost, lost. Mountain Blade lost. Uy, headshot. Koydum yere.
Ah, tamam.
Okey. Hayır, hayır. Aldım, aldım.
Lan dur.
On can, on can.
Koş koş koş.
Juicy. Kaçıyor Juicy.
Lan nereden sıkıyorsun? Lan dur. Shit.
Chat. Chat. Şşş, chat. Sakin chat. Chat sakin ol.
Lan dur, sen orada değil miydin?
Oha silaha bak, üstüne durdu. Chat. Kaç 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 kaç.
Nereye kaçıyorsun sen?
<laughs>
Gel hadi götür getir gel hadi gel. Lan gel gel götüreceğim.
Lan oğlum ya. <laughs> Ya.
Kaç kaç.
Yakalayacağım oğlum seni. Do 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 do. Juicy.
Juicy. Lan sık artık sık.
Aha bayrağım nerede? Nerede düştü bayrak? Burada burada bayrağı aldım. Kaç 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 kaç. Arka sokaklardan gidiyorum. Hayır. Görme beni.
Sıkarım.
Götürdüm ben son anda. Ah ah ah.
Lan geber geber.
Juicy. Ay. Juicy aldı Juicy. Kaçırıyor bayrağı. Gel lan buraya.
Lan yeter ya, bir kez ya, bir kez bir kez. Bir kez.
Oğlum nasıl tuttum?
Juicy.
<laughs> Yürü git. Juicy. Hayır.
Lan geber artık geber.
Hayır. Etrafa sıkarım. Oy. Uçtum. Juicy. Oğlum götürdü ya. Juicy. Bak pısmış.
Lan hayır sıkma.
Hayır. Lan nasıl? Bak orada bekliyordu ya. Ya getirdi pislik ya.
Juicy.
Ya pis Juicy seni. Juicy ben oraya gelmem mi şimdi Juicy? Canım azdı. Oha sıfır bacak açtı.
Geldim.
Arkamda.
Juicy.
Juicy kaçar, Juicy kaçar. Juicy kaçar. Juicy kaçar. Juicy kaçtı. Juicy kaç. Juicy! Juicy! Ah, ah, ah. Rank Private iki oldum. M P yedi açıldı. Ah, popoma vurdu. Sen de mi oldun?
Evet. Juicy!
Hayır, M P yedi. Juicy! Vurdum vurdum vurdum. Kaçamazsın Juicy. Neredesin?
Lan oha, nereye geldin oraya? Juicy!
Aynı silahı alacak şimdi ya. Hayır.
Hayır lan, alamadım.
Koş koş. Juicy kaçıyor. Juicy aldı. Juicy!
Hayır.
Juicy!
Lan hayır.
Juicy kaçar. Juicy kaçar. Juicy kaçar ne oğlum ya?
Lan ben de açamadı hani.
Aç, açılmadı mı? Beni öldür. Bayrağı koyman lazım herhalde. Bir tane daha. Juicy. Ya da öldürmen lazım.
Lan dur bir öldüreyim bari ya.
İyi tamam, öldür öldür. Juicy açsın o da. <laughs> Aç oğlum. Oha. Olmadın mı sen?
Bayrak götürdüm.
Bayrağı götür hadi hadi götür hadi hadi. Hadi.
Juicy.
Juicy hadi beraber götür. Oğlum öldürmeyeceğim. Allah çarpsın öldürmeyeceğim. Geç. Tam geç. Bak bak nasıl kolluyor yazık lan. Lan dur oğlum be dur lan dur lan. Oğlum sıkma vallahi götüreceğim beraber. Gel. Hadi gidelim. Oğlum vurmuyorum vurmuyorum vallahi vurmuyorum. Lan vurmuyorum vurmuyorum.
Ben heyecan olsun istiyorum.
Gıcık ya.
Juicy. Gene olmadı.
Olmadı mı? Bir tane daha lazım herhalde. Üçte oluyor. Hadi gel Juicy. Oğlum vurma vurma. Vallahi beraber götürek. Bak öldürürüm ha sıkarsan bir daha. Öldürürüm ha.
<laughs> Juicy. Juicy.
Sıkma vallahi öldürürüm.
Lan bir dakika bir ama. Bekle bekle ama.
Lo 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 lo.
Bekle.
Juicy gel.
Juicy.
<laughs> Tosun nasıl üstüme atlamış. Oldu mu?
Gene olmadı. Son bir tane.
Hayır hayır oha bana yetişiyorsun oğlum.
Oğlum dört dört olacak. dört dört olacak.
Ya.
Evet.
Juicy gel.
Juicy.
Git hadi git. Oğlum sıkma sıkma vallahi öldürürüm.
Lan yanlışlıkla otomatik sıkıyor.
Öldürürüm.
Öldürür müsün?
Yürü lan köle. Köle yürü.
Juicy. Lan sıkma sıkma sıkma.
Tamam mı? Bana da sıkma sen de. Köle bak öldürürüm ha seni. Pis köle.
Lan ha?
Hı?
Çete girdi yine.
Gene olmadı.
Oğlum oha yeter artık, maçı kazanacak bir tane de.
Lan dur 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 dur. Bekle.
Juicy kaçar.
Bekle, chatteydim ben.
Ben ne yapayım oğlum? Koş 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 koş. Juicy kaçar. Juicy kaçar.
Yes. Oğlum.
Oğlum yere vurma.
Ya oğlum bekle bir. Dur, ben chatteydim az önce. Bayrak.
Oğlum bayrağı götürüyorum.
Bekle.
Zaten video on dakika olmuş.
Maç sonu.
Ana berabere kaldık oğlum ya. Videoyu bitirek. Neyse arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Yine istiyorsanız oha ölümüne bak lan on yedi. Bu da aldığım herhalde. Neyse arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Zbabuş.